Harbi Öyle mi podcast serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün hepimizin kafasını kurcalayan o meşhur soruyu masaya yatırıyoruz. Hani şu her gün gördüğümüz ama belki de hiç sorgulamadığımız o devasa mavilik var ya, işte o gökyüzü. Yaygın kanının aksine gökyüzünün kendisi aslında mavi renkte değilmiş. Şok oldunuz değil mi? Ben de ilk duyduğumda aynen böyle tepki vermiştim. Gökyüzünü mavi olarak algılamamız tamamen bir illüzyon aslında. Yani güneş ışığının dünya atmosferiyle girdiği bir etkileşimin sonucu. Gelin şimdi bu olguyu hem teknik detaylarıyla hem de hepimizin anlayacağı basit bir dille inceleyelim. Bu konuyu tam olarak kavramak için üç temel taşı yerine oturtmamız gerekiyor. Birincisi güneş ışığının doğası, ikincisi dünya atmosferinin yapısı ve üçüncüsü de ışığın saçılması denen o sihirli fenomen. Hazırsanız ilk maddeden başlıyoruz. Güneş ışığı, yani renklerin o muhteşem karışımı. Biz genelde güneşi beyaz veya sarımsı olarak görürüz ya. Aslında o ışık gökkuşağının bütün renklerini içeren bir spektrumdan oluşuyor. Yani bir tayftan bahsediyoruz. Bu renkler farklı dalga boylarına ve frekanslara sahip elektromanyetik dalgalar. Bunu anlamak için şöyle düşünün. Kısa dalga boyları olan mor ve mavi ışık spektrumun daha enerjik ucunda yer alıyor. Daha uzun dalga boyları olan kırmızı ve turuncu ışık ise daha az enerjik ve sakin ucunda takılıyor. Yani kısadan uzuna doğru bir sıralama yaparsak mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı diye gidiyor. Tıpkı bir gökkuşağı gibi işte. Şimdi gelelim ikinci oyuncuya. Dünya atmosferi, yani o minik ışık saçıcılar ordusu. Atmosferimiz yüzde yetmiş sekiz oranında azot, yüzde yirmi bir oranında oksijen ve geri kalanını da argon ve karbondioksit gibi diğer gazların oluşturduğu bir karışım. Ama buradaki kilit nokta ne biliyor musunuz? Bu gaz moleküllerinin görünür ışığın dalga boyundan çok daha küçük olması. İşte bütün sihir burada başlıyor zaten. Ve geldik en can alıcı fenomene, Rayleigh saçılımı, yani Rayleigh scattering. Güneşten gelen ışık demetleri dünya atmosferine girince ne oluyor? O bahsettiğimiz küçük gaz moleküllerine çarpıyor ve saçılıyorlar. Yani farklı farklı yönlere dağılıyorlar. Ama durum burada bitmiyor. Bu saçılma ışığın rengine, yani dalga boyuna göre tamamen değişiyor. İşte bu olayı açıklayan fizik prensibine Rayleigh saçılımı diyoruz. Bu prensibin temel bir kuralı var. Işığın saçılma miktarı dalga boyunun dördüncü kuvvetiyle ters orantılıdır. Şimdi bu ne anlama geliyor diyeceksiniz. Hemen basitleştiriyorum. Bu formül bize diyor ki dalga boyu ne kadar kısaysa ışık o kadar fazla saçılır. Gelin şimdi bir hesap yapalım isterseniz. Mavi ışığın dalga boyu yaklaşık dört yüz elli nanometre. Kırmızı ışığın dalga boyu ise yaklaşık yedi yüz nanometre. Yani mavi ışığın dalga boyu kırmızıdan çok daha kısa. Bu yüzden mavi ışık kırmızı ışığa göre atmosferdeki gaz molekülleri tarafından tam on altı kat daha fazla saçılıyor. on altı kat.
Dile kolay, gün içinde güneş tam tepedeyken atmosferin her yerindeki o minik gaz molekülleri mavi ışığı her yöne dağıtıyor. Siz gökyüzüne baktığınızda gözünüze doğrudan güneşten gelen ışık gelmiyor. Atmosferde her yöne dağılmış olan bu mavi ışıklar geliyor. Bu yüzden gökyüzünü masmavi bir kubbe gibi görüyoruz. Harbi ilginç değil mi? Ama durun biraz, aklınıza şu soru gelmiş olmalı. Peki neden mor değil de mavi? Bu çok yerinde bir soru. Çünkü mor ışığın dalga boyu maviden bile daha kısa. Yani teorik olarak onun daha fazla saçılması gerekirdi. Bunun iki tane temel ve çok mantıklı nedeni var. Birincisi güneşin kendi spektrumu. Güneş mavi renkte daha fazla ışık yayıyor. Mor ışık spektrumunun yoğunluğu maviden daha düşük. İkinci neden ise tamamen bizimle ilgili. İnsan gözünün hassasiyeti. İnsan gözü mavi renge mora göre çok daha duyarlı. Gözümüzdeki koni hücreleri mavi ışığı daha verimli bir şekilde algılıyor. İşte bu iki faktör bir araya gelince bizim algıladığımız baskın renk o bildiğimiz gök mavisi oluyor. Bu prensibi anladığımız zaman diğer atmosferik olayları da tereyağından kıl çeker gibi açıklayabiliyoruz. Mesela gün batımı ve doğumu neden kırmızı veya turuncu olur? Hiç düşündünüz mü? Güneş ufka yakınken ışınları gözümüze ulaşmak için atmosferde çok daha uzun bir yol kat etmek zorunda kalıyor. Bu uzun yolculuk sırasında o kısa dalga boylu mavi ve yeşil ışığın neredeyse tamamı saçılıp başka yönlere dağılıyor. Gözümüze doğrudan ulaşabilen ışıklar hangileri peki? Elbette daha az saçılarak yollarına devam edebilen uzun dalga boylu kırmızı, turuncu ve sarı ışıklar. Bu nedenle güneşin kendisini ve ufku o büyülü kırmızı tonlarda görüyoruz. Peki ya bulutlar neden beyaz? Gökyüzü mavi iken bulutların beyaz olması biraz garip değil mi? Bulutları oluşturan su damlacıkları veya buz kristalleri atmosferdeki gaz moleküllerinden çok daha büyük. Parçacık boyutu ışığın dalga boyuna yakın veya daha büyük olduğunda Mie saçılımı, yani Mie scattering adını verdiğimiz farklı bir saçılma türü meydana geliyor. Mie saçılımı bütün renkleri, yani bütün dalga boylarını yaklaşık olarak eşit miktarda saçar. Bütün renkler eşit oranda karıştığında ise sonuç ne olur? Tabii ki beyaz renk. İşte bu yüzden bulutlar pamuk gibi bembeyaz görünür. Son bir soru daha soralım. Ayda veya uzayda gökyüzü neden kapkaranlık, yani siyah? Cevap aslında çok basit. Ayın veya uzayın bir atmosferi yok. Yani yok denecek kadar incecik. Bu nedenle güneş ışığını saçacak o minik gaz molekülleri orada bulunmuyor. E saçılma olmayınca gökyüzü tamamen siyah görünüyor ve güneş parlak bir disk olarak beliriyor. Astronotların ay yüzeyinden çektiği fotoğraflarda gökyüzünün neden zifiri karanlık olduğunun sebebi tam olarak bu. Kısaca bir özet geçecek olursak gökyüzünün aslında bir rengi yok. Aslında o siyah.
Rengi yaratan şey tamamen bizim atmosferimiz. Ana sebep ise güneş ışığındaki kısa dalga boylu mavi ışığın atmosferdeki küçük gaz molekülleri tarafından diğer renklere göre çok daha fazla saçılması. Yani meşhur rayleigh saçılımı. Gün batımı meselesi ise güneş ufuktayken ışığın atmosferde daha uzun yol alması. Bu durumda mavi ışık tamamen dağılıyor ve gözümüze sadece kırmızı ve turuncu tonlar ulaşıyor. Bulutlar ise içlerindeki büyük su damlacıkları sayesinde bütün renkleri eşit saçtığı için beyaz görünüyor. Ama durun, biraz konuyu deşelim. Bu daha başlangıç. Gelin şimdi bu büyüleyici konuyu çok daha derinlemesine inceleyelim. İşin içine biraz tarih, biraz biyoloji ve daha fazla fizik katalım. Gökyüzünün rengi binlerce yıldır insanları büyülemiş olabilir. Ama bilimsel açıklaması nispeten çok yeni sayılır. Peki bu bilgiyi biz kime borçluyuz? Karşınızda bin sekiz yüz altmışlı yıllardan John Tyndall. İrlandalı bir fizikçi olan Tyndall laboratuvar ortamında duman gibi küçük parçacıkların ışığı nasıl saçtığını gösteren ilk deneyleri yapmış, parçacıkların mavi ışığı kırmızı ışıktan daha güçlü bir şekilde saçtığını gözlemlemiş. Bu olaya Tyndall etkisi deniyor ve aslında rayleigh saçılımının bir öncüsü sayılıyor. Sonra bin sekiz yüz yetmiş bir yılında sahneye Lord Rayleigh çıkıyor. İngiliz bir fizikçi olan Lord Rayleigh bu olguyu tamamen matematiksel bir temele oturtuyor. Saçılımın ışığın dalga boyundan çok daha küçük olan tekil gaz molekülleri tarafından da gerçekleştirilebileceğini teorileştirmiş ve o meşhur formülü geliştirmiş. Işığın saçılma miktarının dalga boyunun dördüncü kuvvetiyle ters orantılı olduğunu gösteren formülü. Bu sayede de gök gökyüzünün neden mavi olduğunu ve gün batımının neden kırmızı olduğunu kesin olarak açıklamış. Şimdi işin biraz daha derin mekaniğine inelim. Işık moleküllere çarpar ve saçılır demek aslında konuyu basitleştirmek oluyor. Fiziksel olarak gerçekleşen olay çok daha havalı. Güneş ışığı bir elektromanyetik dalga. Bu dalga atmosferdeki bir azot veya oksijen molekülünün yanından geçerken molekülün elektron bulutunu kendi frekansına dans etmeye, yani titreşmeye zorluyor. Titreşen bu elektronlar molekülü anlık olarak küçük bir antene dönüştürüyor. Yani bir elektrik dipole. Bu minyatür anten aldığı enerjiyi her yöne yeniden yaymaya başlıyor, yani saçıyor. Ama bu yeniden ışıma işlemi gelen ışığın rengine son derece duyarlı. Mavi ışığın o yüksek frekansı molekülün elektronlarını çok daha verimli bir şekilde titreştiriyor. Bu da mavi ışığın çok daha güçlü bir şekilde her yöne saçılmasına neden oluyor. Kırmızı ışığın daha tembel olan düşük frekansı ise molekülleri o kadar da etkilemiyor. Ve bu yüzden kırmızı ışık büyük ölçüde yoluna devam ediyor. Peki neden mor değil de mavi konusuna geri dönelim ve daha da detaylandıralım. Güneşin gerçek renk spektrumuna baktığımızda atmosferin dışından ölçüldüğünde güneş en yüksek enerji spektrumun mavi yeşil kısmında yayıyor. Mor ve ultraviyole yani mor ötesi ışık emisyonu tepe noktasına göre daha düşük kalıyor. Zaten atmosferin üst katmanları yani ozon tabakası gibi kısımlar ultraviyole ışığın çoğunu emiyor. Dolayısıyla yeryüzüne ulaşan mor ışık miktarı maviye göre daha az oluyor. Bir de işin biyolojik kısmı var. Yani bizim insan gözümüzün muhteşem yapısı. Trikromatik görme diyoruz buna. Gözümüzün retinasında renkleri algılayan üç tür koni hücresi bulunuyor. S konileri yani kısa dalga boyuna duyarlı olanlar mavi ışığa tepki veriyor. M konileri yani orta dalga boyuna duyarlı olanlar yeşil ışığa tepki veriyor. Ve L konileri yani uzun dalga boyuna duyarlı olanlar da kırmızı ışığa tepki veriyor. Gökyüzünden gelen o saçılmış ışık en çok S konilerini yani maviyi uyarıyor. Ancak aynı zamanda M konilerini yani yeşili de bir miktar uyarıyor. Beynimiz bu iki sinyalin birleşimini saf bir mor veya saf bir mavi olarak yorumlamıyor. Onun yerine hepimizin bildiği o ikonik gök mavisini oluşturuyor. Yani anlayacağınız gördüğümüz renk sadece fiziğin değil, aynı zamanda göz ve beyin fizyolojimizin de bir ürünü. Harbi inanılmaz bir sistem değil mi? Şimdi gelelim ileri düzey ve ek gözlemlere. Günlük hayatta karşılaştığımız ama sebebini belki de hiç düşünmediğimiz şeylere. Mesela ufuk beyazlığı ve uzak dağların maviliği. Ufka yakın gökyüzü neden daha soluk mavidir hiç dikkat ettiniz mi? Ufka baktığınızda gözünüze ulaşan ışık atmosferin daha kalın bir katmanından geçmek zorunda kalır. Bu uzun yol boyunca ışık o kadar çok saçılır ki sadece mavi değil yeşil ve sarı ışıklar da bir miktar dağılır. Ayrıca atmosfere karışmış su buharı, aerosol yani toz polen gibi daha büyük parçacıklar da var. Bunlar mi saçılım yaparak bütün renkleri beyaz ışık olarak saçar. Bu iki etki birleştiğinde ufka yakın bölgeler daha soluk ve beyaza çalan bir mavi renkte görünür. Peki ya dağlar uzaklaştıkça neden mavi görünür? Çok uzaktaki bir dağa baktığınızda dağdan yansıyan ışık ile gözünüz arasında devasa bir atmosfer kütlesi bulunur. Bu atmosfer kütlesi tıpkı gökyüzü gibi mavi ışığı saçarak sizin görüş hattınızı doldurur. Bu aradaki mavi hava perdesi dağın kendi renklerinin yani yeşilin kahverenginin üzerine biner ve onun mavi ve silik görünmesine neden olur. Bu da rayleigh saçılımının gündelik hayattaki mükemmel bir örneğidir. Rayleigh saçılımının bir de çok ilginç bir yan ürünü var. Gökyüzü ışığının polarizasyonu. Yani saçılan ışığın polarize olması, kutuplanmış olması demek. Bu da ışık dalgalarının belirli bir düzlemde titreşmeye eğilimli olması anlamına geliyor. Bunun pratik etkisi ne diye sorarsanız, fotoğrafçıların ve güneş gözlüğü kullananların çok iyi bildiği bir şey aslında. Bir polarize filtre kullanarak bu etkiyi gözlemleyebilirsiniz. Filtreyi doğru açıya çevirdiğinizde saçılan mavi ışığın bir kısmını engellersiniz. Bu da gökyüzünün çok daha derin ve koyu bir mavi görünmesini sağlar ve bulutlarla olan kontrastını müthiş bir şekilde arttırır. Hatta bazı böceklerin ve hayvanların yön bulmak için gökyüzünün bu polarizasyon desenini kullandığını biliyor muydunuz? Doğa gerçekten de harikalarla dolu. Son olarak gün batımında aerosollerin rolünden bahsedelim. Gün batımının o kırmızılığı sadece atmosferin kalınlığıyla ilgili değildir. Havadaki aerosol adını verdiğimiz küçük parçacıklar bu renkleri dramatik bir şekilde artırabilir. Nedir peki bu aerosoller? Volkanik kül, çöl tozu veya insan kaynaklı kirlilik gibi şeyler. Bu parçacıklar normalden daha fazla ışığın saçılmasına ve dağılmasına neden olarak gün batımını çok daha canlı ve ateşli bir kırmızıya dönüştürebilir. Büyük bir volkanik patlamadan sonra aylarca süren o muhteşem gün batımlarının sebebi tam olarak budur. Evet dostlar, geldik bir bölümün daha sonuna. Gördüğünüz gibi gökyüzü mavidir gibi basit bir gözlemin arkasında ne kadar zengin bir dünya yatıyor. Tarihsel temelleri John Tyndall ve Lord Rayleigh atmış. Fiziksel mekanizması ışığın molekülleri birer anten gibi titreştirmesiyle çalışıyor. Gördüğümüz renk sadece fiziğin değil, aynı zamanda gözümüzün ve beynimizin biyolojik bir filtresinin de sonucu. Ufkun beyazlığı, uzak dağların maviliği ve hatta kullandığımız güneş gözlükleri bile bu muhteşem rayleigh saçılımının birer tezahürü. Ve çevresel faktörler, yani havadaki toz ve kirlilik bile gün batımının renk yoğunluğunu doğrudan etkiliyor. Bir dahaki sefere gökyüzüne baktığınızda sadece bir mavilik görmeyeceksiniz. Fiziğin, kimyanın ve biyolojinin o muhteşem dansını göreceksiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve sorgulamaktan asla vazgeçmeyin. Hoşça kalın.